Hepinize tekrardan merhabalar. Bu videoda sizlere USB flash belleğinizi sıfırlamayı göstereceğim. İsterseniz başlayalım. Öncelikle dosya yöneticisini açıp sıfırlayacağımız flash'ın olduğu bölüme geliyoruz. Şimdi ben şu an bu flash'ı sıfırlamak istiyorum. Bu işlemi nasıl yapacağız peki? Çok basit. Hemen flash'ın üstüne gelip sağ klik yapıyoruz ve biçimlendir bölümüne tıklıyoruz. Burada kapasitesini gösteriyor. Dosya sistemini varsayılanda bırakacağız. Burayı da aynen bu şekilde geldiği gibi bırakacağız. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz etiket olarak. Hızlı biçimlendir kutucuğunu işaretliyoruz ve başlata tıklıyoruz. Buradan tamamı seçiyoruz. Biçimlendirme tamamlandı uyarısı geldi. Tamamı tıklıyoruz. Ve şu anda belleğimiz sıfırlanmış durumda. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca son videolardan haberdar olmak için bildirim zilini aktif edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.